Bu videoda yapay zekaya kendi oyunumu yaptırdım. İlk adımımız ChatGPT'ye kod yazdırmak ve not defterine kodu yapıştırmak. İlk başlarda biraz kalitesiz oldu ama kaydetme falan ilerlemeleri böyle bir özellik ekledim Allah'tan. Yeni bir kod aldım, o ise böyle oldu, biraz garip. Şimdi ise ChatGPT'den yeni bir kod istedim, tam da oyunum demo gibi ama değil. Az önce tüm kod silindi maalesef, yeni bir not ile başladım ve yeni bir kod istedim ve onu yapıştırdım. Aslında şimdiden iyi gidiyoruz, tek gelişme ihtiyacı var, Hay Day hissi verse yeter gibi. Biraz garip kod geldi, normal mi? Bu arada indirme linkini açıklamaya koyacağım bilginize. Şimdi ise yeni bir kod aldım, test edeceğiz, beta mı bilmiyorum. Hayır hayır, saçma bir kod değil, kesinlikle HAYII. ChatGPT'ye oyunu Hay Day'a benzet dedim ve bu oldu. Ve sonuç ise tam da karşınızda. Sonuç ise başarısız.